Merhaba arkadaşlar. Bugün Akın'la birlikte. Oğlum girme girme. İlk defa videoya girmedi ya.
Tamam hadi.
Üh.
Arkadaşlar dönen köpüş benim çok tatlım değil mi? Of yakıyorum yakıyorum.
Akın Baba Piro.
Oy, oy yakıyorum yakıyorum.
Ya oğlum şu şarj gelmiyor ya. Şu dansı bitireceğim var ya.
Burada bana bak. Dansıma bak aga.
<laughs>
Aga sessiz ol şuna bak. Ah ligit ligit ah ligit.
Baba Piro saplıyor arkadaşlar.
Onsuz. Yakıyorum.
Kanka yarışa var mısın?
Yok.
Gel gel. Şu köpek çok yaktığı için ona avans vermemem lazım.
Oha.
Çık lan. Arabamı çalıyor. Zor. <laughs>
Ya bende neden yok?
Ben sana alayım mı?
Ah.
Bak artık o serbest bırakıldı. Yeni araba geldi diye.
Oy zor zor.
Uy. Gel. Yarış. Var mısın kankam?
Yok.
Oğlum ağlama gel hadi.
Gel lan.
Ya şey şu direkten ta sona kadar.
Tamam. En, en fazla hızlı kaç sen kaç yapabiliyorum bunda?
Bilmiyorum ki. Ben de elli beş yaptım. Mal. Neyse. Tam gel gel. Arkama değil. Arkamdan gelme.
Gel sana çekici videosu çekelim.
He?
Arkadaşlar sizce çekici videosu çekelim mi? Bundan sonra çekici olacağım ben.
Çekici videosu çekersek bizi ifşalarlar. üç, iki, bir. Oğlum sal beni, öyle yok.
Ben gidiyorum.
Ya öyle yok ya.
Ben kahve içeceğim. Acıktım.
Oğlum gidin. Adam bana makas atıyor.
Ben, ben evreni ben evreni yıkacağım.
<laughs> Kahve içmeye gidiyorum diyor. Arkadaşlar şu an aradığınız kişiye ulaşamıyor. Oğlum kahve içip ne yapacaksın? Dayılar da okey mi oynayacaksın?
Bak ne yaptım.
Aferin sana. Arkadaşlar bekleyin, ben şunu bir yanına gideyim. Acaba ne yapıyor bay köpek?
Yanıyorum.
Yanma. <laughs> Oğlum abiniz çok hızlı bak.
Yanıyorum.
Yapma oğlum yapma.
Götüm yanıyor. <laughs> Allah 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 Allah.
<laughs> Yaktın beni.
Bekle. Bekle.
Hüseyin yaktın beni. Arkadaşlar şu an aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Çünkü ben yanıyorum. Oğlum sanki götümden ateş fışkırıyor. Akın sanki götümden ateş fışkırıyor. Oğlum bu şey sönmüyor lan. Vallahi sönmesi lazım, bunu sönmüyor. Aga bu sönmezse ben sönmem. Ben sönerim.
Aga ben gidiyorum.
Ben bu kadar yol boşuna mı yürüyorum? Abimiz gaz pedal yapıyor. O benim. Çık. Of kız arkama bindi. Aga kız.
Yanıyorum.
Aga kız arkama bindi. Şu araba sıkıntısı var ya. Allah kahretsin.
Çekici geliyor hanım.
Oğlum çekici dedi beni kurtar bir. Kanka denizin içine atlasan olur mu?
Bunu mu?
He.
Geldim kardeşim, her daima geliriz. Neresidir başkan?
Buraya.
Geldik kardeş. Oğlum ben. Seni fısfıslarım lan.
Git lan.
Hadi gidelim.
Sen git. Ben gelmeyeceğim. Gel pisi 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 gel. Bili bili bili. Sanki bir bok yapacaktı. O arabayla bir şey yapamazsın. Ay şey motorla.
Ha, bu traktör. Ben gidiyorum havalimanı.
Aynen traktör.
Havalimanı.
Kar arabası.
Ben havalimanına gidiyorum.
Havalimanına. Atatürk Hava Yolları. <laughs>
Bana ne geleceksen gel.
Oğlum hayvan gibi gidiyorum şu an.
Ben yüksekten atlayacağım.
E ben ne yapayım? Bismillah. Akın.
Ne?
Arabayla gireceğim. Demedim be. Aklıma fikir geldi. Sen arabanı kilitledin mi kanka?
Hı hı.
Aynen. Dur. Kanka bir kilitleme. İçine sokacağım buranın. Uçağa bindirecektim arabayı biliyor musun?
Görüşürüz bu arada, sen git, ben gelmeyeceğim. Ya da geleceğim. Ya da gelmeyeceğim. Ya da geleceğim. Gelmeyeceğim. Geleceğim. Hadi gelme. Hadi gel.
Akın geleceksen gel.
Hadi gelmeyeceğim. Ben gidiyorum. Hadi şimdi öl bak.
Dağlar senin olsun. Beni bırak bırak. Anladın mı? <laughs> Oha oha. <coughs> Oğlum of, çok yakışıklı bir kız bulduk. Değil mi kanka?
Ben bunu odaya atacağım.
Ne?
Gel seninle bir araba kuralım.
Ya oğlum. Olmaz.
Ya ben karakterimi değiştireceğim. Bunu kaydedip.
Kaydedildi mal. Dağlar senin olsun.
Kaydettim.
Canım kardeşim. Dur. Ben o yakışıklı kafamdaki her şeyi çıkartıyorum arkadaşlar. Kafamda ne varsa. Ee, bunu değil. Ne çıkartayım. Şimdi köpek olmam lazım. Köpke. Debi kanka.
Hı hı.
Dünyanın en yakışıklı köpkesi olacağım.
Zaten öyle.
Senin inek karışımı köpke. Neredesin oğlum? Oğlum aklıma çok iyi fikir geldi. <laughs> Dur. Git. Dağlar senin olsun. <coughs> Akın bana baksana. <coughs> Akın.
Ne oldu lan sana? Ne oldu sana?
Gelsene buraya.
Ben geleceğim bekle. Yüzümü nasıl değiştirebiliyorum acaba?
Ne bileyim. Arkadaşlar altmış abone olalım lütfen.
Abone olmayı.
Senin şimdi Oğlum aslında hava güzel o sıra altı saat önce. Hava güzel arkadaşlar, şu an hava güneşli bizim orada Çorlu'da. Oğlum ya sıkıntı o, altı saat önce gök gürlüyordu. Bakın siz o zaman okuldaydınız değil mi lan?
Yok. Burak şu köpke yüzünü çıkar yoksa sinirim bozulur.
Hayır oğlum, ikimiz köpkeyiz artık.
Tamam.
Çık lan seni. Ah Rus umurumda değil. Acımam. Acımam Rus'a acımam. O sıra. Aman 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 aman. Oğlum çok saçma. Ama çok saçma yani böyle durman. Burak Evon ballaştı yemin ederim. beş dakika sonra videoyu kapatıyorum. Ya oğlum.
Aa öldüm.
Ben şu an aşağı iniyorum. Ve buraya giriyorum. <clears throat> Oğlum şu altmış abone olsak var ya.
Bura on, ev on, ev on altı da boş. Ev on bir, ev, ev on altı karşı karşıya. Bomboş.
O on üçün karşısına gel.
on bire gel.
on dörde gel kanka.
on altıya gel. on altı boş.
O on dörde gel kanka.
on altıya gel.
Ben ev kuruyorum artık ama.
Tamam.
Dağlar senin olsun.
Benim evim çok güzel.
Ben Cezayir evi çık. Dünyanın en iyi evini çıkartıyorum.
Bak benimki böyle bir şey.
O sen Predatör evi çıkarmışsın. Benimki bu olacak. Kesinlikle. Bu arada ben harbiden böyle evleri seviyorum. Ha. Böyle küçük kulübeleri.
Bak benim eve. Tamirat.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir de gariban arabası alalım. Dünyanın en iyi arabasını buldum bu arada. Şu an. Sensizlik yok mu?
Bak benim arabam yakıyorlar ya.
Hayır oğlum, benim arabam daha kötü.
Gel lan on, on bire gör. Kim daha kötüymüş.
Gel lan. Hadi gel sen on dörde.
Kim daha gariban.
Gel on üçe gel gel. Gariban değil, en iyi köpke kim?
Ne sandın yar?
Lan biz seninle yan yana oturuyoruz.
Benim max tip.
Çağır dediğin çağ geldik dadaş. Eyla bra benne. Eyla benne.
Ana. Ana. Hmm, hmm. Arkadaşlar ben yakıyorum şu an.
Oğlum bak seni keserim ha.
Kanka gel köpke dansımıza devam.
Götüne sokayım mı?
Oğlum gel köpke dansımıza devam. Ben şu an köpke değilim ama. Sabah rutinimizi yapıyoruz. Nereye gidiyorsun lan? Sende kılıç var değil mi?
Hı hı. Türk var.
Oğlum sen ne diyorsun bak kaşınma ha.
Bak seni köpüklerim lan.
Kanka bak çok kaşınıyorsun ha. Bak ben onu çıkartırsam ölürsün. O kadar diyor. İyi lan. Gel buraya gel gel. Sensizlik yok mu? Seni kuş olarak ilan ediyoruz. Sen ne hala yaşıyorsun ya? Ya sen ne yaşıyorsun? Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu mal durmuyor ki. Lan dur bir dur dur. Seni şimdi arabamı bırak. Sen şimdi bak. Ya aga illa ki bak şöyle yapacağız ha. Gel. Gel. Gel şuraya. İlla ki pompalı tüfek çıkarmak lazım bu çocuk için. Gel lan buraya. Oğlum ölmüş hareket yapma. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hadi bay bay.
Bok kafalı.